Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıeylül ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. 2004 yılında 5 dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bugün 24 Nisan 2023 Ceviz Tarlam ekibine bugün kazayağı aldık. Kazayağını Erdallar Tarım Makinalarından aldık. Sağ olsunlar yerimize kadar getirdiler. Ayrıca ustalarımız monte ettiler. Şimdi son hazırlıkları tamamlıyorlar. Bize kısa bir eğitim sürüşü yapacaklar. Hadi bakalım. Emin Bey, sanırım siz yapacaksınız. Bizim motorumuzun çalışma şekli, her şey hazır. Sadece bire takacaksınız ve onu indireceksiniz. Evet, tamam. Şimdi şöyle bir gidelim. Girdi mi bire? Bir öne doğru. Öne doğru geçti mi? Geçti galiba bir. Öne doğru, tamam. Bir, tamam. Evet. Şimdi önce bir yerini alıyor. Evet, indirdi. Evet. Şimdi ayarlarını, son kez ayarını yapıyorlar. Evet. Denge ayarlarını şu anda yapıyorlar. Evet. Kaz ayağını biz de sürmeden önce bu denge ayarını mutlaka yapmalıyız. Biraz daha ayarlaması gerekiyor. Evet. İyi. Oturuyor şu anda.
Tamam. Şu anda denge ayarı yapıldı. Denge ayarı yapıldı. Orta kolu ayarını yapıyor. Şimdi derinlik ayarı yapıyor sanırım. Öne çektiği zaman batacaktır. İleri sürdüğü zaman da hafif öne yapacaktır. Evet. Kilidini ayarladı. Evet. Çok hani olduğunda kaldırıyor hafifçe. Evet. Gördüğünüz gibi tarlamızı ilk sürüşünü eğer şey yapıyorsa hafifçe kaldırıyoruz değil mi? Evet. Hidroliği hafifçe kaldırıyor. Zorlandığı zaman
Biraz da ot oldu.
biraz da yüksek hani ot var şu anda. Aşırı bir otlanma var. Evet. Solis 26 çift çeker bahçe tipi traktörümüzde otla mücadeleyi bu şekilde yapacağız. Daha sonra da üzerinden rotatil geçirip bu çıkan otları gübre haline getireceğiz. Emin Ustam bu konuda tecrübeli olduğu için gayet güzel otları temizledi bize. Evet usta, teşekkür ederiz.
Değerli takipçilerim, şimdi Solis 26 çift çeker bahçe tipi traktörümüzü biraz evvel tek çekerde yaptık. Şimdi çift çekere aldık ve kaplumbağayı aldık. Biraz evvel tavşanda çalışmıştık. Şimdi kaplumbağada aldık ve ikinci viteste şimdi kaz ayaklarını çalıştıracağız. Aradaki farkı sizler takdir edeceksiniz. Evet, şimdi çift çekerde ve ikinci viteste kaz ayağını kullanıyoruz. Buyur Emin Ustam. Evet.
Traktörümüz patinaj yaptığı zaman hafifçe kaldırıyoruz ve devam ediyoruz. Evet, Emin Usta gayet güzel hazırladı bize. Şu anda her şey tamamlandı. Örnek sürüşler tamamlandı. Emin Ustam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.